Merhaba arkadaşlar. Dedemin kümesine hoş geldiniz. Takip eden arkadaşlar biliyor. Daha önce açık balkonda üretim yapıyordum. Evi değiştirdim. Onun için artık teras katında bakım yapacağım kuşlarıma. Uzun zamandır video paylaşmadım çünkü taşınma telaşı vardı. Daha kafeslerimi tam yerleştirmemiştim. Şimdi hemen şöyle bir size ufaktan kümesi gezdireyim arkadaşlar. Buraya kendime bir masa sistemi gibi bir şey yaptım. Burada işte kuşların malzemeleri var çekmecelerde. Şurada belediyeden aldığımız sertifikamız var. Pozlama kafeslerimiz burada. Mamalarımız burada. Şu an için bunları aldım mama olarak. Magnesia ve pupa mama. Sahte yumurtalarımız var. Yani gerekli olan tüm malzemeler burada. Burada diğer çakı çuku dediğim aletler. Yuva malzemelerim burada. Yani bu şekil yaptığınız zaman üretim daha zevkli oluyor. Her şey yerli yerinde. Hemen açmışken şurada yine bu sene Kanarya sezonuna kadar Goldie ve Bengal bakacağım. Onların yumurtaları var, toplamaya başladım. İşte onları da gösteririm size. Burada yedek yemliklerim var. Burada da yine kalamar tutacakları. Ivır zıvır. Evet arkadaşlar, şimdi kümesi gezmeye başlayalım. Öncelikle Goldie'lerden başlayalım. Bir numaralı takım. Ben Kanarya sezonuna kadar böyle az miktarda olsa Goldie üretimi yapıyorum. Çünkü onların sezonu Eylül'de falan başlıyor. Yuvalar örüldü. Yumurtalar bekleniyor. Bunları birazcık üretim konusunda sıkıntılı. Çünkü kolay veri yumurtaya yatmıyor. Yavru bakmıyor. Onun için de ne yapıyoruz? Bu şekil bengalleri bakıcı olarak kullanıyoruz. Normalde bu işi profesyonel yapanlar bir takım Goldie'ye 3 takım bengal kullanır bakıcı olarak. Ama ben birebir yaptım. Mesela bu 3 numaralı takım bengal 3 yumurta yaptı. Yumurtalarını topladım. Yine aynı şekilde bu yuvayı ördü. Bugün yarın yumurta gelir. Buradaki takımım yumurtladı. İşte bunlar artık yatmazsa onları diğer bengallerin altına koyacağım yumurtalarını. Ama yatarlarsa ellemeyeceğim. Kendileri baksın diye. Yine burada yine güzel takımımız var.
Bugün ilk yumurta yaptı burada iki takım. Onun yumurtasını aldık. Arkadaşlar Goldie ve Bengal'lerde yuvalık çok önemli. Bir yuvalık bu şekil kapalı olacak. Çünkü onlar çiftleşmesini namahremdir. Yuvanın içinde yaparlar. Ya da bunların tabanca yuvalık dediklerimiz var. Onlardan olması gerekiyor. İkincisi çok hassas diyelim. Yani gürültüyü patırtıyı sevmeyen, biraz sessizlik isteyen. Çok fazla müdahale etmeyeceksiniz. Kafeslerin mutlaka mutlaka geniş olması lazım. Kafesler bu şekilde kare olacak. Yani hayvan rahat uçacak. Bu ben her kuş için aynı şeyi söylüyorum. Kafes ne kadar büyük olursa hayvan o kadar rahat eder. Burada yine diğer bakıcı bengallerimiz var. Olmazsa olmazlarımız kalamar kemiği. Yine aynı şekilde mama mutlaka. Mamayı verirken içine mutlaka yumurta kabuğu koyun. Bunlar da çünkü kalsiyum ihtiyacı çok çok fazla oluyor Bengallerde kanaryalara oranla. Ama ben devamlı kanaryaya da veririm. Onu eksik etmem yani. Bu şekil Girit kum. Ben bu kumun içine mama yaparken kullandığım yumurta kabuklarından katıyorum. Kurutup. O şekil mutlaka kafeslerimde bu şekil ayrı bir kabın içinde kum ve yumurta kabı bulunuyor. Artı bir de mamanın içine katıyorum. Burada arkadaşlar Sait Gürkan'dan aldığım sarı mozaikler var. 19 tane almıştım. Bunlardan birazını kendime damızlık olarak ayırdım. Bunlar müşterisini bekleyenler. Yine aynı şekilde burada kendi ürettiğim yavrularım var. Bunlar da yine aynı şekilde yeni sahiplerini bekliyorlar. Burası da aynı şekilde. Bunların içinde geçen sene kullandığım, 2020'de kullandığım damızlıklarım da var. Arkadaşlar bu zamanda kuşa ne kadar iyi bakarsanız sezonda da kuş size o kadar iyi bakar. Yani bir laf vardır, vermeden almak Allah'a mahsustur. Siz kuşunuza ne verirseniz kuş da size sezonda onu verir. Şimdi arkadaşlar burada da kendim ayırdığım 50 kadar damızlık var. Tabi bunların içinden daha eleme yapacağım. Yine burada sadece tepelilerim var. Damızlık olarak ayırdım.
Yine bu katta yine aynı şekilde kendime ayırdığım damızlıklarım. Vallahi arkadaşlar hep aynı şeyi söylüyorum. Damızlık temin ederken bildiğiniz, güvendiğiniz üreticilerden temin edin. Çünkü yani şu an 1 kilo mama olmuş 25 lira. Yani dediğim gibi bu zamanda hayvana ne verirsen hayvan sezonda size onu verir. Şimdi ben hiçbir kuşumu ayırt etmiyorum. Kendi damızlıklarımı mama olarak ne veriyorsam burada müşterisini bekleyen kuşuma da aynı şekilde veriyorum. Yani belki bazı arkadaşlar beni yanlış anlayabilir ama görüyorum, gittim de gördüm, kümesleri de gördüm, paylaşımlardan da gördüm, konuştum da biliyorum. Kendilerinde söyledikleri var. Mama pahalı olduğu için bazı arkadaşlar satacakları kuşlara mama vermiyor. Sadece direkt aspur. Yani ucuz yolla bakmaya çalışıyor. Çünkü onu artık gözden çıkardığı için. Ama bende öyle bir şey yok. Ben yine karışık yem. Hiçbir şeylerini eksik etmiyorum. Kuşu satacak da olsam her zaman şey kuş benim kümesimden çıkana kadar kendi damızlığıma ne uyguluyorsam birebir aynısını satacağım kuşa da uyguluyorum. Bunlar da yine aynı şekilde arkadaşlar, kalamar kemiği mutlaka olması lazım kafeslerde. Kalamar kemiğini eksik etmeyin. Sularını her gün ve mutlaka her gün tazeleyin. Taze su verin önlerine. Yemlerini 2 günde 3 günde bir değiştirebilirsiniz. Çok fazla içinde kabuk olmaması lazım. Onun dışında ya banyolarını verin. Banyolarını eksik etmeyin 2 günde bir. Şu an çünkü tüy zamanı. Bakmayın şimdi ben kümesi temizledim. Hatta ikinciyi temizliyorum. Burada her gün yani tabiri caizse bir yastıklık tüy mutlaka çıkıyor. Yine Kanarya'da da kafesler olabildiğince büyük olursa kuşların için açısından iyidir. Kuşlar sezona kadar mümkün mertebede bu şekilde salmalarda toplu halde durabilir. Onun dışında Eylül, Ekim gibi, Kasım gibi artık erkekleri teklemeye alabilirsiniz. Daha şimdi ben dişi erkek ayrımı yapmadım bu taşıma muhabbeti olduğundan. Yavaş yavaş burada artık kuşlarımı yavaş yavaş kendime göre takımlamaya başlayacağım. Zaten bunlar artık Şubat, Mart gibi üretimini bitiririm Goldie'lerin. Ondan sonra Goldie'lerimi büyük salmalara geçirip bu kafeslerde kendi erkeklerimi teklemeye başlarım. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Yine aklıma bir şeyler gelirse paylaşırım. Elimden geldiği kadar yine video çekmeye devam ederim. Yine sizin de aklınıza takılan bir şeyler olursa yorum olarak videolarımın altına yazabilirsiniz. Teşekkür ederim herkese. Hayırlı günler.